Yani biraz daha kısalıyor, biraz daha
Tosun.
Evet.
Gel.
Daha yumuşak bir malzemeden malzeme koyduk şuraya. Buraya da ayaklarını bassın diye, rahat bassın diye demirden yaptık. Şöyle. Yani bu gördüğünüz şey normal e, hırdavatçılarda satılan pimaş borulardan yaptık bu şekilde. Kendimiz tasarladık. Bunlar da normal e, bisiklet yan tekerlekleri, çocukların kullandığı bisikletlerin yan tekerleklerini kullandık. Bu şekilde bir şey yaptık. Kendi, kendi imkanlarımızla e, bu şekilde bir şey yapmaya çalıştık. Tosunu e, bulduğumuzda çok ufaktı. Bir aylıktı. E, bayağı çok kötü durumdaydı. Köpek kötü ısırmıştı belinden. E, yani belinde büyük bir ödem vardı. İşte hemen biz veterinere götürdük. üç ay kadar veterinere tedavi oldu. Ameliyatını yaptırdık. İşte genelde işte poposunun üzerine oturuyordu. O şekilde e, yürüyordu.
Sürünüyor muydu?
Sürünüyordu. Biz onu işte yürüteç yaptık. Daha rahat yürüsün, işte en azından hareket etsin diye. Ameliyat e, ayaklarından, kalçalarından oldu ameliyatını. E, tabii bu bir süreç. Veterinerin dediği, büyüdükçe kendini toparlayacak dedi. E biz de o süreçte e, kendine rahatlık olsun diye böyle bir şey yaptık, yürüteç yaptık. Valla internetten baktık. E, hani diğer felçli köpeklere baktık, neler yapılmış, neler edilmiş. Onlardan esinlenerek biz de burada kendi dükkanımızda pimaş borulardan e, böyle bir şey yaptık. Şimdi pimaş borusu aldık e, hırdavatçıdan. İşte bisikletlerin tekerleklerinden aldık. Bunlardan bakarak işte e, ölçülerini alarak bu şekilde bir şey yaptık. E, bu tabii köpek de büyüdükçe e, yeniden yapma, yeniden yeni yapmak gerekiyor. Şimdi zaten bu araba ufak geliyor. Büyütmemiz gerekecek. Yeni bir tane daha araba yapacağız. Bir de bu arada e, bunu yaparken bir felçli köpek daha getirmişlerdi. Burada gelip geçerken seven insanlardan. O köpeğe de yaptık bir tane. Ha, bu hayvanı seven de çok. Gelip geçen insanlar seviyor, işte yardım ediyorlar. İşte mama alan, şeye getiren çok insan var.
Yani duyarlı olmak lazım bu konularda. E, bir de hani sadece ameliyat yaptırıp iş bitmiyor. Bu ayakların hareket etmesi için e, sürekli antrenman, egzersiz yaptırmak lazım. E, biz onu sürekli yapamıyoruz çünkü işimizden kaynaklı. Bir gün yapsak iki gün yapamıyoruz. O yüzden e, hani daha iyi tedavi görebileceği bir yer, birisi varsa hani onunla da irtibata geçsek daha da güzel olur diye düşünüyorum. Aslında yürüteç istemiyoruz. Hani yürümesini istiyoruz. Tabii o çok ilgi ve bakım istiyor. Ben küçükken onu bulduğumda ilk bir hafta evde baktım. E, çünkü hiç yürüyemiyordu. E, sürekli ağlıyordu. E, geceleri onunla beraber yatıyordum ben. Çünkü ben ondan uzaklaşsam hemen ağlıyordu. Hemen bağırıyordu. Yanına gidiyordum, susuyordu. Bir yan şey istiyordu. E, yanında biri yoldaş istiyordu. O şekilde bir hafta evde falan baktım. Daha sonra dükkanımıza baktık. O şekilde bayağı bir bağımız var aramızda. Çok heyecanlandı. Zaten ilk e, koyduğumuzda bir yürümedi. Bir hani ne yapacağını bilemedi. Daha sonra alıştıktan sonra zaten e, yani o tarif edilmez bir şey. Onun böyle e, yürümesi, koşması çok değişik bir, yani tarif edilmez bir şey. Çok herkesin, yani buranın maskotu oldu diyelim. Gelip geçen herkes seviyor. Çoluk çocuk yediden yetmiş herkes seviyor. Herkes dua ediyor köpeğe. Bize de var. Ya biz tabii Allah rızası için yapıyoruz. Hani herhangi bir makam, mevki bir şey düşünmüyoruz.
Tabii.
Röportaj yapalım.
Aa. Ay benimle yapmayın. Benim tipim kayıp. Olmaz. Felçliydi. Abi sağ olsun e, onu tedavi etti. Gelip geçip seviyorduk. Yani cennetin kapılarını açtı kendisi. Seviyoruz canım. Yani özellikle ileride inmemiz lazım. Burada iniyoruz. Seviyoruz, geçiyoruz yani. Seviyoruz tabii ki.
Yemek değil Tosun abi, gelmez o. Oo çok.
Kaçıncı kanal?
Kendi imkanlarımızla bakmaya çalışıyoruz. Fakat e, ciddi anlamda yardıma ihtiyacımız var. Özellikle e, ulaşabilirsek e, Türkiye genelinde, İzmir'de olması şart değil, kampanya düzenlemeyi düşünüyoruz. E, en azından e, bizimle irtibata geçebilecek bir veteriner, e, Tosun'u ayağa kaldırabilecek, en azından kendi Ne bileyim e, ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde gelebilmesi bizim için çok önemli. E, böyle gördüğünüz gibi burada çok zor imkanlarda biz kendisine bakabiliyoruz. Bir aylıktı bu halde bulduğumuzda kendisini. E, gördüğünüz gibi böyle e, bir yürüme aracı diyelim. Yürüme aracı yaptılar kendisine. E, ve bununla e, fakat e, bu da yetersiz geliyor haliyle büyüme aşamasında. E, bu şekilde yaşamasına göz yumamıyoruz. E, destek bekliyoruz kısacası. Bir veterinerin Ankara'da isminin numarasını ve bu konuda uzman biriymiş. Kendisine ulaşıyoruz.